O o gece vardiyadan çıkıp her zamanki gibi son otobüse bindi. Saat gece yarısını geçmişti ve otobüs şehirden uzaklaşarak kırsala doğru ilerliyordu. İçeride sadece birkaç yolcu vardı. Hepsi sessizdi, yüzlerinde donuk ifadelerle camdan dışarı bakıyorlardı. Bir süre sonra otobüs bir durakta durdu. Binen kimse olmadı ama kapılar açıldı. Şoför dikiz aynasından baktı ve başını salladı. Kapılar kapandı, otobüs yoluna devam etti. Bu tuhaflığa anlam veremedi ama yorgunluktan sorgulamak istemedi. Ancak gariplikler artmaya başladı. Ön koltukta oturan yaşlı adamın aynı pozisyonda donup kaldığını fark etti. Gözleri açıktı ama hiç kırpmıyordu. Yanındaki kadın elindeki telefon ekranına boş boş bakıyordu. Parmakları hareket etmiyordu. Arkadaki adam başını hafifçe yana eğmiş, hiçbir şey yapmadan duruyordu. Samet'in içini huzursuzluk kapladı. Ayağa kalkıp şoföre doğru yürüdü. "Affedersiniz," dedi, "bu otobüs nereye gidiyor?"